Şimdi söylersem geçmişini aydınlatmadan ona hiçbir şey anlatamam.
Haklısın. Emin olmadan hiçbir şey söyleme. Lakin hakikatin terazisi narindir. Vaktini geçirme ki şirazesi bozulmasın.
Hira ve Orhun'un düğünleri sorunsuz geçse bile, sezon finali oldukça zorlu bir hal alacak gibi duruyor. Finalde, izleyicileri kötülük dolu bir sahne bekliyor ve maalesef Hira'nın ölümüne tanık olacağız. Hira'nın trajik ölüm sahnesi, Orhun'un kolları arasında gerçekleşecek. Üstelik, bazı haberlere göre Vedat'ın Orhun'a saldırısını engellemeye çalışırken Hira hayatını kaybedecek. Bu durumda, Hira sevgilisi Orhun'u korumak adına canını feda edecek gibi görünüyor. Ancak unutulmaması gereken bir olasılık daha var, eğer Hira yeni sezon için anlaşma yaparsa, belki de ölümden kurtulabilir ve hikayede devam eder. Bu durumda, Hira ve Orhun birlikte mutlu bir hayat yaşarlar, hatta belki üç bebek sahibi olurlar. Ancak Kenan ile Nurşah'ın geleceği belirsiz. Nurşah, Kenan'dan ayrı kalamazsa yurt dışına gidebilir veya diziye veda edebilir. Son haberlere göre, Nurşah'ın yurt dışına gitme olasılığı yüksek görünüyor. Kenan ise diziye devam edebilir ve üçüncü sezonunda Nurşah ile evlenebilir.